Herkese merhabalar. Hepinizi İstanbul ofisinden sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Cesur Başbuğ. Değerli arkadaşlar, bu video bir duyuru niteliğinde olacak arkadaşlar. Yarın inşallah Azerbaycan'da olacağız. Bakü'de olacağız. Azerbaycanlı kardeşlerimizle görüşeceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bilmeyenler de buradan en azından bu videoyu dinlediği zaman, izlediği zaman öğrenmiş olur. Biz yıllardır zaten Azerbaycan'da kardeşlerimize hizmet veriyoruz. Yani Azerbaycan'dan da biz vize işlemleri yapıyoruz. Avrupa vize işlemlerinden bahsediyorum. Bunları yapıyoruz. Oturum izni işlemlerini yapıyoruz. Azerbaycanlı kardeşlerimizin Avrupa'da gayrimenkul alımından tutun da e, Avrupa'da şirket kurulumuna kadar biz zaten yıllardır Azerbaycan'dan çalışıyoruz. Ama e, nitekim bunu bilmeyen Azerbaycanlı kardeşlerimiz oluyor ki devamlı yazıyorlar, soruyorlar WhatsApp'tan, Cesur Bey Azerbaycanlılara hizmet veriyor musunuz? Tabii ki hizmet veriyoruz. Tabii ki Azerbaycan'da çalışmalarımız var ve yıllardır bu çalışmalarımız var. Her alanda sizleri destekliyoruz ve sizlere hizmet veriyoruz. Ve burada şunları da eklemem gerekiyor ki biz Azerbaycan'da yalnız Azerbaycan'da kardeşlerimize hizmet vermiyoruz. Nitekim Türkmenistan vatandaşlarına da hizmet veriyoruz. Yani Azerbaycan'da bulunan Türkmen vatandaşlarına da biz e, Avrupa'ya vize almalarına, e, çalışma vizesi olsun, turistik vize olsun veya Avrupa oturma izni almalarına yardımcı oluyoruz. Hem de arkadaşlar yaklaşık olarak on on beş günde Türkmen vatandaşlarının e, Azerbaycan üzerinden vize almasına yardımcı oluyoruz. Bu da arkadaşlar inanılmaz bir başarı demektir. Yani on on beş günde e, yıllardır bu işi yapan bir insan olarak ben biliyorum ki neredeyse Türkmen vatandaşlarının bu vizayı alması imkansızdır. Aylarca orada Polonya başvurusuna sadece randevu bekliyorlar ve nitekim artık o randevular da zor alınıyor. Ben bir yıldır bekleyen insanlar biliyorum. Hatta bunun üzerinde bekleyen insanlar var. Alamıyor. Buradan sizlere de duyuruyorum Türkmen kardeşlerimiz. Bilenler biliyor zaten orada benim iş yaptığımı. Sizler de Azerbaycan'da bulunan siz Türkmenlere de biz yardımcı oluyoruz. İster e, turistik vize olsun, ister çalışma izni olsun, ister direkt oturma izniyle siz de Avrupa'ya gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Azerbaycan vatandaşları gibi. Nitekim orada bulunan Türk vatandaşları veya buradan gidip Azerbaycan'da başvuru yapmak isteyen Türk vatandaşlarımıza da nitekim hizmet veriyoruz. Hem Türkiye'den hem Azerbaycan'dan hizmet veriyoruz arkadaşlar. Bir de şunlara değinmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu videoyu yeni izleyenlerimiz olacak. Şimdi doğal olarak soru soracaklar. İşte e, acaba bu, bu insan ne anlatıyor, ne yapıyorlar? Biraz yaptığımız işlerden bahsedeyim. Biz BAŞBUĞ Uluslararası Danışmanlık Grubu olarak Yıllardır vatandaşlarımızın Avrupa'da yasal olarak çalışmalarına, Avrupa'da yasal olarak yaşamalarına yardımcı oluyoruz. Yani Türkiye'den ister Avrupa'ya gitmek isteyenler olsun, ister Avrupa'da bulunan Türk vatandaşları olsun. Avrupa'da bulunan Türk vatandaşları ister turistik vizayla, ister çalışma vizasıyla, ister yeşil pasaportla, her zaman sloganımız budur. Her ne vizasıyla Avrupa'da bulunuyorsanız bulunun, bizler sizin oturma izni almanıza ve yasal olarak Avrupa'da çalışmanıza yardımcı oluyoruz. Ki nitekim Türkiye içinden de başvuru yapıp gitmek isteyenler, ister oturma izni almanıza, ister çalışma izniyle gitmenize veya turistik vizalar alıp da bu şekilde gidip oturma izni almanıza yine biz yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Yani hem Türkiye'de bulunan Türk vatandaşlarımız, Azerbaycan vatandaşlarımız, Türkmen vatandaşlarımız, Özbek, Kırgız, her ülkenin vatandaşlarına hizmet veriyoruz. Tabii başta kendi vatandaşlarımız olmak kaydıyla. Ee, ister orada bulunun Avrupa'da, ister kendi ülkelerinizde bulunun, hiç fark etmiyor. Bizler yardımcı olacağız sizlere. Nitekim her zaman da yardımcı olmuşuz. Arkadaşlar, bu oturum kartları, elimde gördüğünüz oturum kartları yarın inşallah arkadaşlar ilk hafta, yani pazartesi günü inşallah arkadaşlarımız bu oturum kartlarını sahiplerine dağıtacaklar. Bu, bu hafta elimize ulaşan oturum kartlarıdır. Oturum kartı çıkan arkadaşlarımıza şimdiden hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel, başarılı bir çalışma ve yasal yaşam dolu bir hayatları olur Avrupa'da. Oturum izni alan arkadaşlarımıza her zaman benim tavsiyem şu olur. Bu tavsiyeyi vermeden de demeyeceğim. Bu oturum izinleri genelde çalışma üzerinden alınıyor arkadaşlar. Kişilere biz tabii bizim bize müracaat eden insanlara biz soruyoruz. Ne yapacaksınız Avrupa'da? Ben çalışacağım Cesur Bey. Çalışma oturum kartıdır bu oturum kartı. Ben biznesle uğraşacağım. Mümkün mü? Tabii ki mümkün. Arkadaşlar, biz Avrupa'da bir ülkeyle iş yapmıyoruz. Yaklaşık altı tane yedi tane Avrupa ülkesinde iş yapıyoruz. Yani çalışma üzerinden oturum kartı alabiliyoruz. Öğrenci olarak oturum kartı Avrupa'dan alabiliyoruz. Şirket kurulumu, yani işveren olarak oturum kartı alabiliyoruz. Yatırımcı olarak alabiliyoruz. Business, tabii bunlar şimdi yatırımcı, işveren, business, bunların arasında farklar var. Şimdi bazılarınız şunu diyebilir. Üç şey söyledin Cesur Bey, üçü de aynı şey aslında. Değil arkadaşlar. Şimdi kendi nam hesabına çalışanlar var. Şirket üzerinde üst düzey yetkili olarak gösterilip alanlar var veya şirket sahibi olarak alanlar var. Yani farklı farklı çeşit çeşit oturma izinlerimiz var. Kişiye göre biz yardımcı olup söylüyoruz veya bize gelenler şunu söylüyor. Cesur Bey, ben birey olarak, yalnız olarak gidip Avrupa'da çalışacağım veya yalnız olarak hayatımı devam edeceğim veya Cesur Bey, ben ailemle, beş kişilik bir ailem var, ailemle birlikte Avrupa'ya gidip hayatımı devam ettireceğim. Ona göre çözüm üretiyoruz, ona göre yardımcı oluyoruz. Özellikle çalışma oturum kartı alan arkadaşlarımızın muhakkak Avrupa'da çalışması lazım. Bakın, bu bir tavsiye niteliğindedir.
Eğer siz çalışma oturum kartı alırsanız, dünyanın her ülkesinde olduğu gibi Türkiye'de de, bir örnekle bunu anlatacağım arkadaşlar. Türkiye'de bile siz e, yabancıysanız, Türkiye'de çalışma izni alıyorsanız bunun bir vergisi vardır. Yani siz çalışmazsanız işveren sizin verginizi ödemez. Sizin iş çıkışınızı verir. İş çıkışı verildiği zaman da doğal olarak oturum kartınız, yani çalışma izniniz kapanmış olacaktır. Bu Avrupa'da da böyledir, Amerika'da da bu şekildedir, Kanada'da da, Rusya'da. Ne dedik? Dünyanın her yerinde çalışma oturum kartları alındıysa vatandaşların çalışıp vergisini ödemesi lazımdır. Eğer bunu yapamıyorsa ileride sıkıntıya gidecek ve bir süre sonra da oturum kartı kapanmış olacak. Onun için Avrupa'ya girecek vatandaşlarımızın özellikle bir yol haritası olması lazım. Yani bize geldiğiniz zaman, biz sizi dinlediğimiz zaman size neyin gerek olduğunu biz anlıyoruz ve ona göre size bir çözüm yolu üretiyoruz ki yarın bir sıkıntı yaşamayasınız, yarın problemsiz bir hayatınız olsun. Çünkü bizim burada tek gayemiz, tek amacımız sizin Avrupa'ya entegre olup yasal olarak yaşayabilmeniz, yasal olarak çalışabilmenizdir arkadaşlar. Sloganımız da şudur: her ne vizasıyla olursa olsun, eğer biz Avrupa'da bulunuyorsak veya yeşil pasaportumuz var, biz sizin hızlı bir şekilde oturma izni almanıza, yasal çalışmanıza yardımcı oluyoruz. Türkiye'deki kardeşlerimiz, Türkiye'deki arkadaşlarımız, Azerbaycan'daki arkadaşlarımız veya diğer ülkedeki arkadaşlarımıza da elimizden geldiği kadar ister turistik, ister çalışma izinleri. Yani dediğim gibi bir ülkeyle iki ülkeyle çalışmıyoruz arkadaşlar. altı yedi ülkeyle çalışıyoruz. Onlardan çalışma davetiyelerinin gelmesinde olsun veya evrakların düzenlenmesinde olsun, vize başvurusunun yapılmasında olsun, bunların hepsinde profesyonel bir şekilde size çözüm üretip yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Konumuzu toparlamak gerekiyorsa yarın inşallah Azerbaycan'dayız. Ee, az önce gösterdiğim arkadaşlarıma tekraren hayırlı uğurlu olsun. Bunlar bizim bir haftada aldığımız oturum kartlarıdır. İnşallah güzel bir hayatları olur. Yasal e, bir yaşantılar olur. Güzel bir şekilde yaşarlar Avrupa'da, çalışırlar, e, entegre olurlar diye düşünüyorum. Niyetimiz bu arkadaşlarım. Bizi Azerbaycan'da bize ulaşmak isteyen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, ister Türkmenistan'la kardeşlerimiz olsun, ister Azerbaycanlı kardeşlerimiz olsun, videonun altında bir numara paylaşacağım. Bu numaradan WhatsApp'tan randevu alarak bize ulaşabiliyorsunuz. Elimizden geldiği kadar size, sizinle ilgileneceğiz. Şimdi arkadaşlar bazen WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Gerçekten bir yoğunluk içinde oluyoruz arkadaşlar. Cevap veremiyor arkadaşlarımız çünkü devamlı bizde yoğunluk var. Benimle çalışan insanlar biliyor, ben bir ülkede olmuyorum. Avrupa'nın çeşitli çeşitli ülkesinde oluyoruz arkadaşlar.
Çünkü birçok ülkeyle defalarca söylediğim iş yapıyoruz. Yasaları takip etmemiz gerekiyor. İşlemler yapıyoruz o ülkelerde sizin için. Alternatif çözümler üretiyoruz. Yani bir yolla gitmiyoruz arkadaşlar. Birçok çözüm yolu üretiyoruz ki vatandaşlarımız rahat etsin, vatandaşlarımız yasal yaşasın, vatandaşlarımız rahat bir şekilde oraya entegre olup çalışabilsin arkadaşlar. Bu uğurda biz sizler için çalışıyoruz, çalışmaya da devam ediyoruz arkadaşlar. Yoğunluk da bunun sebebidir arkadaşlar. Yani benimle özellikle görüşmek isteyen birçok insan oluyor. Ofisimizi arıyorlar, bana bir şekilde ulaşmaya çalışıyorlar, mesaj bırakıyorlar ama inanın o kadar yoğun oluyoruz ki az önce dediğim gibi. Çünkü yani sabah uyandığınızda yasa değişebiliyor. Bu Türkiye'de de böyledir, Avrupa'da da böyledir. Bunların hepsini takip etmeniz gerekiyor ki vatandaşlar mağdur etmeyesiniz. Bizim de çalışma şeklimiz herkes biliyor ki yüzde doksan dokuz başarıya dayanıyor arkadaşlar. Çok şükür hamdolsun başarı oranı belki de danışmanlık firmalarının içinde en yüksek orandayız arkadaşlar. Başbuğ Uluslararası Danışmanlık olarak. Ee, dürüst ilkelerle ilk gün yıllar önce bu yola çıktığımız zaman kendimize şunu dedik. Ya bu sektörde öncü firmalardan birisi olacağız ya da bu işi yapmayacağız. Hamdolsun sektörün öncü firmalarından birisiyiz. Ve hatta bu Avrupa'da bu denli geniş yelpazede işlem yapan ilk firmayız arkadaşlar. Bunu sizler de eğer bizim sekiz yıllık YouTube kanalı, kanalımızın geçmişimizi izlerseniz, takip ederseniz, bizi biraz araştırırsanız göreceksiniz ki evet gerçekten biz yıllardır sizlere dürüst ilkelerle problemsiz bir şekilde hizmet verdik. Bundan sonra da hizmet vermeye inşallah devam edeceğiz. Azerbaycan'da görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız arkadaşlar. Azerbaycan'dan yine güzel bir yayınla birlikte olacağız arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın, kendinize iyi bakın.